Pelin Akil ve eşi Anıl Altan önceki gün bir AVM'de objektiflere yansıdı. 5 filmde birden oynadığı ve hiçbirinin henüz vizyonda olmadığını belirterek romanları anlatan film ise çok komik olduğunu söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Pelin Akil ve eşi Anıl Altan önceki gün bir AVM'de kahve dükkanında görüntülendi. Çıkışta muhabirlerin sorularını yanıtlayan Pelin Akil, aslında bugün hava muhalefeti galasına katılacaktım. Ama gördüğünüz gibi eşyalarımı Anıl yetiştiremedi ve geç kaldım. Artık parasını verip sinemada izleyeceğim. Onun dışında yakın zamanda müzikalim başlıyor. Spor yapıp provalara gidip onlara hazırlanıyorum dedi. Anıl Altan ise yaklaşık 5 sinema filminde oynadığını ama hiçbirinin henüz vizyona girmediğini söyledi. Son sinema filminde romanların yaşadıkları zorlukları işlediklerini belirterek komik bir iş oldu. Çok seveceğinizden eminim. Yakın zamanda galamızı yapacağız. Bol bol konuşuruz dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.